Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, biz Ebrar'la etkinlik yapıyoruz. Bunu daha önce de yapmıştık.
Evet.
Nasıl yapıyoruz Ebrar, anlat bakalım.
Annem böyle bu pipetleri kesecek. Makasla sonra onların tane şuraya şu suya atacağız. Sonra sonra şöyle ben al. Şunu sokacağım, sonra böyle alacağım.
Hadi bakalım yapabilecek misin? Çok merak ediyoruz.
Evet.
Önce pipetleri küçük küçük kesiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz hazırladık bakın. Rengarenk bütün pipetlerden, renklerden koyduk. Çok güzel oldu değil mi Ebrar?
Fu fu fu.
<laughs> Ebrar ağzında olduğu için konuşamıyor şu anda. Hadi bakalım göster nasıl yapacaksın. Bir, iki, üç. El kullanmak yok biliyorsun. Elimizi kullanmadan evet. Oraya bırakıyoruz. Orada kullanabiliriz elimizi. Yoksa bayağı bir uzun sürüyor değil mi Ebrar?
Evet, çünkü yapışıyor.
Evet, içine birazcık yapışıyor. İçindekileri boşaltıyoruz. Evet, ikinci tur.
Çünkü ben arkadaşlar önce bir şöyle şöyle oynuyorum.
<laughs> Suyla oynamayı çok sevdiği için Ebrar bayağı bir hazırlık aşamasında çok oynadı yani.
<laughs>
Pipetlerin hepsini de tek tek Ebrar'la kestiğimiz için çok uzun sürdü. O kısım yok o yüzden.
Üç tanesini ben ben kestim.
Evet, bayağı uzun sürdü bence. Sence kısa mı sürdü?
Evet.
Bence biraz uzun sürdü <laughs> sanki.
Yo.
Şimdi bütün pipetlere bakalım kaç seferde alacaksın. Bir seferde bir sürü pipet almaya çalış. Heh, evet. Evet, aferin. Bu sefer içine bayağı çok girdi gibi.
Bir sürü alıyordum. Az az oldu.
Çok almaya çalış. Bir seferde bakalım kaç tane alacak. Oo, bir sürü renk aldın hem de. Aferin.
Bütün renklerden aldım.
Evet. Dişlerinle mi tutuyorsun, dudaklarınla mı tutuyorsun? Dişlerine tutarsan daha kolay olur.
Dişlerimi tutuyorum.
Hadi bakalım. Bakalım nasıl tutuyorsun? <laughs> Hadi.
<laughs>
Çok almaya çalış. El yok, el yok. Hile yapma, el yok.
Anne şu bozuldu, şöyle oldu, onu düzelt.
Ama olsun, ağzını düzelt. Ben karışmam ona.
O.
Evet, geliyor geliyor. Çok mu alabilecek, az mı alabilecek? Bakalım bakalım. El yok, el yok. <laughs> Dişinle iyi tut. Dişinle iyi tutarsan çok gelir. Dişinle... Oo, çok geldi bayağı. Bir kısmı da dışarı çıktı. Onları hemen şöyle içine atalım arkadaşlar.
Yapıştı şunları.
Heh. Evet, devam ediyoruz. Hepsini alabilecek mi bakalım? Bakalım. Evet, bayağı aldın. Oo, bu sefer çok iyiydi. Gittikçe alışıyorsun ama el kullanıyorsun gibi geliyor bana.
Anne hayır.
<laughs> Şu ellerini arkada birleştir.
Bak şunu yapıştırırım şuraya.
Elin, elini arkaya birleştir şöyle, ellerini arka, hayır arkaya arkaya, kendi arkana, sırtına.
<laughs>
Ellerini sırtına koy. Hadi başla. Bir, iki, üç. Heh, evet. <laughs>
Ya al işte.
Böyle çok mu zor? Tamam, ellerin önünde dursun ama ellerini dokundurma, tamam mı?
<laughs>
Ama hile yapıyorsun, el yok. Hadi, hadi devam ediyoruz. Evet. Hayır, el yok, el yok, el yok. Hayır ama o zaman, o zaman kaybettin sayarım.
Ya.
Baştan hepsini yapmak zorunda kalırsın.
Evet.
Ellerini kullanma.
Hani düzeltiyorum pipetlerimi.
Tamam hadi. Hadi bir, iki, üç. Başladık. El yok.
<laughs>
El yok. Başarabilirsin. İyi sıkı tutarsan dişlerinle, dişlerinle iyi sıkı tutarsan Ebrar, o zaman hem kaymaz hem de daha çok alırsın. Hadi bakalım kaç tane alacak bu sefer. O ama el yok, el yok dostum. <laughs>
Bak şimdi, bakın şimdi arkadaşlar nasıl, nasıl tüküreceğim.
İçinde dur, bir tane kaldı, onu da al. İçin, şu, şunun içinde, şunun içinde kaldı bir tane, onu da al.
Ne?
Haksızlık olmasın. Bak ben ne kadar dikkat ediyorum. Evet. E, oo, harikasın. Bir sürü aldım bir seferde.
<laughs> Bakın şimdi arkadaşlar nasıl tüküreceğim.
<laughs> Çok iyi. Öyle denmez ama. Hadi bakalım.
Ama şöyle
Tamam hadi. Hadi çok az kalmış ya. Bu arada var ya, çoğunu çoğunu almışsın galiba, değil mi?
Puh, tükürdüm işte. Gördünüz mü arkadaşlar, tükürdüm.
Gördük. Bir tane pembe kaldı sanırım. Onu da alıyorsun. Alıyorsun, aldın.
Üç renk kaldı.
Evet, şimdi geriye ne kalmış? Sarı, mor, mavi ve yeşil. Yeşillerin çoğu duruyor gibi. Hadi bakalım.
Üç tane kaldı sarıdan.
Elimizi kullanmadan dişlerimizle tutuyoruz. Evet, evet, evet. Ay, iki tane alabildin <laughs> sadece. Olsun. Hadi devam. Öyle el yok ama sen ele yapıyorsun. Elimizle yapmak yoktu.
<laughs> Yapmıyor ya.
Ama elinle böyle ittiriyorsun onları.
Ne yapayım? Daha zor yerlere koyuyorum.
Elsiz ya. Peki hadi bir, iki, üç. Evet.
Puh.
Güzel. Hadi az kaldı.
Baksana şu kaseye.
Hadi az kaldı.